Müzeyi gezmeye geldik. Yarım saattir de geziyoruz. Ee, Çingene Kızı Zeugma'nın e, sembolü ve kesinlikle ve kesinlikle Gaziantep'e özgü olan, Türkiye'ye özgü olan bir değer. Dünya kültür mirası içerisinde korunması gereken bir parça. Ee, parçaların verilmemesi üzücü bir durum ama bu konuda daha çok çaba harcamak lazım bence. Çünkü e, çıkarılan eserler kendi çıkarıldığı yerde kalmalı. Özellikle Çingene Kızı mutlaka ve mutlaka Gaziantep'te bulunması gerekiyor. E, bu konuda bence e, Amerikalılar ikna edilebilir. Çünkü zaten bu topraklardan çıkmış olan parçalar.
Vallahi yani bize ait olan bir şeyin bizde olması doğru. Bize gelmesi doğru ama tabii bunlar bir takım görüşmelerle, kanunlarla, şartlarla, şekillerle oluyor herhalde. O yol üzerinden gidilip geri getirilebilirse şahane olması gerekir. Bu toprakta bulunmuşsa buranındır. Yani başka bir yere ait olması söz konusu ama hani oraya da gönderirsin belki gidebilecek bir şeyse gider gösterirsin, toplar geri getirirsin. Senin toprağının malıdır sonuç itibariyle. Ama tabii bugün dünyanın çok yerinde çok eserler orada burada geziyor. Yani çeşitli milletlerin eserleri sağda solda geziyor.
Özellikle Anadolu eserleri değil mi?
E bu kadar zengin, bu kadar zengin toprağı, bu kadar zengin tarihi olan bir toprağı dünyanın kaç yerinde bulursun ki? Onun için dolayısıyla gezer tabii yani. Normalde belli bir eğitim lazım. Yani bunların ne olduğunu, bunlara taş parçası gibi bakarsan tabii sahip çıkmazsın, çıkamazsın. Ne olduğunu anlamak lazım.